Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kelle paça yapacağım. Gördüğünüz gibi kelleyi güzelce yıkadım, temizledim, pişirdim, haşladım. Şimdi kemiğinden ayıracağım. Ve sonra güzelce çorba haline getireceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde küçük küçük doğradım. Evet arkadaşlar, 2 adet limon kestim. Böyle sıkıyorum suyunu. Evet arkadaşlar, birkaç tane sarımsak soydum. Bunları küçük küçük doğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tencereme 3 çömçe kellenin suyundan koydum. Böyle bir yemek kaşığı karışık salçamı ilave ediyorum ve içinde eriteceğim. İyice erimesi lazım. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve sarımsağımı ekliyorum. Küçük küçük doğramış olduğum. Bunları biraz kaynamaya bırakacağım. Bir çay kaşığı toz biber ekliyorum arkadaşlar. Ekledim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kellenin suyunu ekleyeceğim üzerine. Öncelikle 2 tane sıkmış olduğum limon suyunu ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyunu da ekledim. Şimdi kaynamaya başlayacak. Bir iki dakika kaynadıktan sonra altını kapatacağım ve hazır olacak.
Evet arkadaşlar, kelle paça çorbamın son hali, servis yaptım. Bakın gördüğünüz gibi harika oldu. Tadı harika. Acısı, eşkisi harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki kelle paça sevenler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.